Merhaba dostlar, bugün konumuz bentonit kil. Bentonit kili piyasada sıvı, şişelenmiş olarak hazır bir şekilde bulabileceğiniz gibi bu haliyle toz şeklinde de satın alabilirsiniz. Bentonit kil, bağırsaklardaki faydalı bakterilerin sayısını arttırıp zararlı patojenlere tutunarak vücuttan atılmasını sağlamakta. Aynı zamanda bentonit kilin antibakteriyel özelliği de bilinmektedir. Hazırda şişelenmiş olarak piyasada satılan sıvı haliyle bentonit kile sahip olmamışsanız bu şekilde bir çay kaşığı toz halindeki bentonit kili yaklaşık iki yüz iki yüz elli mililitre suya aktarıp çok iyi karıştırarak sıvı bentonit kile sahip olmuş olacaksınız.
Kullanım amaçları farklılık gösterse de benim ilk hedefim kolon temizliği, ayrıca bakteri ve virüslere karşı vücut direncimi arttırmak. Ve de diş macunu olarak kullanıyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz doğal diş macunu tarifimi alabilirsiniz.
Bentonit kilin yan etkisi var mıdır? Şu ana kadar herhangi bir yan etkiye rastlanmamıştır. Yan etki olarak kabul edilirse eğer, bu şekilde kendiniz hazırladıysanız bol su ile tüketmeniz gerekmekte. Aksi halde kabızlığa neden olabilirsiniz. Demek oluyor ki ishal gibi durumlarda güvenle ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yemeklerden bir saat sonra veya iki saat önce tüketilmesi önerilmekte.
İlaç veya vitamin takviyesi alıyorsanız en etkili sonuç için ilaçlardan iki saat önce veya iki saat sonra bentonit kilin tüketilmesi tavsiye edilir. Ağır metallerin vücuttan atılmasına destek olmasıyla birlikte detoks amaçlı da kullanılan bentonit kil, bağışıklık sistemini güçlendirmek, bakteri ve virüslerle savaşmak için de kullanılır.
Birçok hastalıkta tedaviye destek amaçlı bentonit kil kullanılmaktadır. Bağırsakların probiyotik ve faydalı bakteri sayısını arttırmakta destek olmakta. Bağırsak, mide, bazı enfeksiyon ve mikrobik durumlarda, mayasıl ve benzeri cilt rahatsızlıklarında da kullanılır.
reflüde tedavi,
Cilt rahatsızlıklarında küvet uygulaması yapılmaktadır. Bu şekilde bentonit kili hazırladıktan sonra en az yarım saat bu ılık suyun içerisinde vücudun bekletilmesi önerilmektedir. Elbette doktor kontrolünde kullanılması tavsiye olunur. Buna rağmen herhangi bir yan etkisi tespit edilmemiştir. Ben denedim, iştah arttırıcı fakat aynı zamanda kilo vermek için de kullanıldığı bilinmektedir. İyi bir araştırma yapıp bir uzmana danışarak bentonit kili hayatınıza rahatlıkla alabilirsiniz.
Ağız ve boğaz temizliği için gargara yapabilirsiniz.
Kahvaltıdan önce ben içiyorum.
Bir saat sonra kahvaltımı yapacağım ya da kahvaltıdan iki saat sonra tüketmem gerekecek. Gelelim doğal diş macununa.
florür ve zehirli diğer kimyasal maddelerin olmadığı doğal bir diş macunu istiyorsanız işte size tarif. iki çorba kaşığı bentonit kil, bir tatlı kaşığı karbonat, üç dört çorba kaşığı bitkisel gliserin, beş damla kadar nane esansiyel yağı. Fakat nane esansiyel yağı olmazsa ne varsa elinizde bir aroma, mesela çilek yağı ki çocuğunuz buna bayılacaktır. Fakat olmasa da olur. Aynı tarife gliserin yerine bal koyarsanız daha da lezzetli, daha da doyulmaz olacaktır ve karbonat yerine tuz kullanabilirsiniz. Tercihimiz kaya tuzundan yana. Hiçbir kimyasal maddenin bulunmadığı, yutulabilir, enfes bir doğal diş macunu tarifi. Gene doğadan gelen mucize. Bu defa bentonit kil mucizesi.
Şifa olsun.
Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.